Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Mimarlık Fakültesi Dekanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, yani iyi
Kaynağım benim.
Tamam. Ha bak orada.
Canım.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن فمن شاء اتخذ إلى
Çaresiz. Beni böyle veda, beni böyle ortalarda bırakma.
Sayın kıymetli Cumhurbaşkanıma teşekkür ederim. Sayın Valimize, değerli milletvekillerine, Sayın Rektörümüz ve kıymetli misafirlerimiz, sizlere hepinize teşekkür ederim. Ben bugün şunu anladım. Ben koskoca bir aileye sahip olmuşum. Bunu bana yaşattığınız için tekrar rektörüme teşekkür ederim. Ben bu güzel ilçeye binlerce, defalarca geldim. Her yerini gezdim. Güzel anılarda boğuldum. Kalbim sızladı. Kıymetlim balım Başak, üniversiteye kazanıp eğitime geldiği zaman Başak Cengiz Mimarlık Fakültesinde eğitimine başladığı zaman girdiği sınavları tırnaklarıyla kazıdı ve çizdiği projeleri, yaptığı maketleri 5 yıl boyunca aldığı eğitimi başarıyla bitirerek gururla evine döndü. Daha nice güzel projeleri imza atacaktı, hedefleri vardı. Ne yazık ki kalemini kırdılar. Hunharca zalim cani kıydı yavruma. Ben şunu söyleyebilirim.
Başak Cengiz, devlet arkamızda, halk yanımızda olduğu sürece aşılmaz dağlar aşılır, geçilmez yollar geçilir. Yeter ki birlik olalım. Ben davamı emin ellere teslim ettim. Herkes titizlikle görevinde. Şu kadarcık şüphem yok. Hain alacak cezasını. Eğitiminde başarıya götüren, Başak'ıma her kaleminde yardımcı olan değerli öğretmenlerine, arkadaşlarına, bu mimarlık fakültesinde göreve hazırlanıp adımlar atan değerli öğrencilere teşekkür ediyorum. Başak'ımı sakın unutmayın.
Başak kızımız okulumuzun mimarlık bölümünde eğitimini tamamladı. Başak Cengiz'in adını yaşatmak bizim için bir vazifeydi. Bu neticede Karabük Üniversitesi Senatomuzun kararı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Mimarlık Fakültemize Başak Cengiz adı verilmiştir. Hayırlı olsun.
Bu şehirde, Karabük'te, Safranbolu'da Başak Cengiz ismi artık sembolleşecek. Zaten ülkemizin bütün insanların yüreğinde şu anda bir acı olarak hissediyoruz. Hepimiz bu acıyı paylaşıyoruz. Ancak Safranbolu ve Karabük inşallah bundan sonraki süreçte hem Başak Cengiz ismini yüreğinde taşıyacak, bu okulun üzerinde taşıyacak, hem de ailesini ailesi olarak bilecek, annesini anne olarak, babasını babası olarak bilecek ve inşallah her sene mezuniyet törenlerinde inşallah ailemizi burada ağırlamış olacağız.